Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Ekranda görmüş olduğunuz üzere beni bir klan savaşına almışlar. Benim klandaş arkadaşlarım. Klandaş ay yok, klandaş değil. Neydi buradaki kulüp yok. Buradaki neydi bunun ismi abi ya? Klan. Heh, klandaki arkadaşlarım beni almışlar abi savaşa. İki tane savaş hakkım varmış diyor. Ben dedim ne yapacağım? Bir de on dokuz saatte bitme süresi varmış. Yarın akşam öbür akşam çekerim dedim. Saatlerimiz de yirmi üç otuz yedi. Tam yatacağım abi. Lan dedim savaş var. Varken bir saldırı yap Musto. Yapıştır gelsin bu güzel kardeşlerime, bu YouTube aileme, minik YouTube aileme birazcık bir video çek. Biraz Clash of Clans videoları çek. Bir şeyler çek, yapman lazım gerekiyor dedim ve videoya girdim arkadaşlar. Kısa ve öz hikayesi buydu bu videonun aslında. Beni buraya kadar dinlediyseniz çok makbule geçer. Abi biraz saçma oldu ama olsun. Neyse abi boş ver, sen oraları geç. Oyunda beni eklemek isteyen arkadaşlarım, kardeşlerim varsa I D'm şu şekilde. Beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında klanımıza gelmek isteyen arkadaşlarım falan varsa klanımızda şu şekilde hemen gösteriyorum. Klanımızda şu şekilde, klanımıza da gelebilirsiniz. Abi şu son lig bitti ya, şu beş günlük şey, ben ne oldum? on dokuz tane kupa mı kazanmışız? Güzel abi, olsun. on dokuz tane kupa almak da mükemmel. Mükemmel. Hala otuz ikinci sıradayız. Elektro otuz ikide kaldık arkadaşlar. O nasıl ilerleyecek bilmiyorum. Bunun eğer gidişatını bilenler varsa yorumlar kısmına yazsın. Abi ben şey almış mıyım? Klan kalesini aldım mı? Almışım arkadaşlar. Ejder, klon, balon, klonlama taktiğiyle iki tane saldırı atacağız arkadaşlar. Bizden dokuz saldırı atılmış. Rakipten de altı saldırı atılmış. Şöyle hemen bir gözcülük yapalım. Bana da saldıran eden olmamış diyelim. Videoya geçmeden önce de arkadaşlar şu kanala bir abone olun. Şu kanalı bir yükseltelim. Şu kanalı bir ilerletelim. Şu kanalı var ya öyle bir yerlere getirelim ki o diyelim böyle biz nereden gelmişiz diyelim. Yükselelim, ilerleyelim. Şu videoya da bir temizinden bir beğeni atarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Aşağıda bir saldırı var. Saldırıyı izleyelim mi? Hiç gerek yok. Biz yıldıza mı saldıralım? Aşağılar gerçi üçlenir. Herkesin ikişer tane saldırı hakkı var. Biz şöyle bire bir gözcülük atalım. He. Büyüdük abi. Büyüdük. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? İki tane şey var, aşağıya doğru bakıyor. Aslında buraya saldırılırdı abi. Çok tehlikeli ya. Bak şu iki tane var ya. Şu şey neydi? Ateş açarlar aşağıya bakıyor. Tamam, şuralarda ben hemen şeyi tıklarsam. Şimdi klan kalesi bunun illaki doludur. İllaki içinde bir şey vardır. Sonrasında abi şu görünmezliği nasıl aktive ederiz? Ortadan kraliçeyi gönderirsek dev okuyla görünmezlik aktif olur. Binanın üstünde bir şey diyeyim mi? Klonu mulonu basarsak binanın üstünde bu köy üçlenir. Çok ciddi söylüyorum, bu köy üçlenir. Deneyelim mi?
Lan sizin için deneyeceğim lan. İki saldırı hakkım var. Sırf sizin için. Üçlersek abi beğeni rekoru istiyorum abi. Harbiden beğeni rekoru istiyorum. Gelen beğeni on. Neyse arkadaşlar, birlik, büyü, hero falan fişman, cart curt her şey tamam. Korkanın çocuğu olmaz diyoruz. Aldır diyoruz abi. Tamam mı? Şöyle inceden bir kestim zaten. Şuradan kraliçeyi göndereceğim. Hem şeyi aktif ettik hem oraları temizledik. Şuradan kendimize bir koridor açtık. Şuradan hemen bütün ejderleri saldım. Şu girişe bir adet öfkelendirme bırakıyorum. Ejderlerim biraz ilerlesin istiyorum. Şuradan da hemen zeplini saldım. Tamam mı abi? Saldım çayıra, hop Mevlam gayra. Dedik, şuradan da hemen bir özellik patlattık. Tamam mı? bir, iki, üç. Şuraya hemen bir öfkelendirme atıyorum abi. Binayı temizledik. Mükemmel. Tamam mı? Şimdi kalanı ıvırdı zıvırdı. Biz tam tersinden saldırdığımız için arkadaşlar köyde aslında pek bir şey kalmadı. Aşağıdaki bütün ağır savunmaları biz aldık. Kraliçe de ayakta. Kral keşke ayakta olsaydı. Yani ağır bir savunma köyde kalmadı. Yani ıvır zıvır şeyler, X yayları, X yayları falan var. Bunları da kraliçe falan şampiyon alacaktır diye düşünüyorum. Ve buraya tertemiz üçlenecektir diye düşünüyorum derken oğlum yatmayak lan. Şampiyon. Satma oğlum bizi. Şampiyon. Ama geldi arkadaşlar. Her türlü bir üç yıldız aldık diyebilirim. Biri üçledik abi. Temiz lan oğlum, kafaya üçlük attık lan, kafaya bire bire. Daha ne olsun. Şimdi internet kopuyormuş. Şimdi buraya bir üçlük salladık abi. Artık ben bunu var ya her yerde gazeteye ilan vereceğim. Şimdi ikinci saldırımızda kaça yapalım arkadaşlar? Şöyle hemen hızlı bir şekilde takviyelerimizi alalım. Hemen şöyle bir gözcülük yapacağım. Bize beşi öneriyor ama beşe saldırsak mı? Ben saldırmayan yerlere bakacağım. ikiye bakayım abi. ikide ne var? Abi şu şeyi alacaktım. Ama maalesef şu an karar aşamasındayım. O neydi? Üstüne giyilen kostüm müydü? Kostümü alacaktım. Karar aşamasındayım. Alsam mı almasam mı diye düşünüyorum ama bilmiyorum ne olacak. Şöyle üçe bir bakalım. Aslında üçe saldırılır da abi üç çok tehlikeli ya. Şöyle bir dörde bakalım. dörde de saldırılmamış aslında. dörde saldırılır da. Abi adam bak şunları kademeli koymuş. Tamam mı? Hem kademeli hem görünmezlik var. Abi bura aşırı tehlikeli. Hani bu üç ikiden bile tehlikeli. Şimdi buraya saldırsak mı? Bura zaten bize öneriliyordu. Saldır ya bence.
Alır mıyız bilmiyorum ama saldırmak istiyorum. Biraz zor gibi alırız. Çünkü köy biraz dağınık bir düzen. Bura neyse, aşağıya saldıracağım abi. En aşağıya saldıracağım. Yani en aşağılardan saldırılmayan yerlere saldırayım da abi. Yıldız alacağız arkadaşlar. Önemli olan yıldız alabilmekti. Şimdi buraya saldırı atacağım abi. Bakacağız yolumuza, dümdüz bir şekilde ilerleyeceğiz. Güzel olur diye umuyorum. Bakalım. Sonumuz hayır olsun. Oradan monoliti temizlesek, tamam mı? Binanın oradan binayı da alsak güzel olur ya. Değil mi? Şöyle bakalım, birlik bir euro falan fişman hepsi cart curt tamamsa saldır diyoruz abi. Bir üçlük daha yapıştıralım. Klanımıza armağan edelim. Şuradan kraliçeyi bıraktım. Maksat oradan bir şey temizlemekti ama hiçbir şey temizleyemedik abi ya. Şuradan şunu gönder. Şu girişe bir adet öfkelendirmeyi bırak abi. Orayı biraz temizlesinler. Dede nereye gideceksin? Dede, dedeciğim. Dede, dede bana gel dede. Şuradan Zeppelin'i sahaya sürdük diyelim. Şuradan hemen bir özellik patlattım. Kralın özelliğini de patlattık abi. Zeppelin hasar yiyor. Zeppelin oraya gitme Zeppelin. Allah seni kahretmeye Zeppelin. Şuraya bir dondurma atacağım. İçeri gidin içeri. İçeri gidin birazcık klonlanın güzel kardeşlerim ha. Klonlanın, oraları alın. Abi tekte mi kalacağız lan burada? Lan biri üçleyen insan burada nasıl tekte kalabilir? Hani bana biri bunu açıklasın diyeceğim ama açıklanamayan bir görsel. Kraliçe yatarsın be kardeşim, yatma be. Kraliçe sattı abi. Kraliçe de sattı. Şuradan şampiyon özelliğini hızlı bir şekilde basacağım arkadaşlar. Maksat belediye binasını da alıp hani oradan ikide kalmayalım amaç. Lan ikide kalmayalım dedim de üçlüye gidiyoruz ha. Hadi şampiyon. Lan biri şampiyona, şampuan diyorum. Şampiyona bir can versin be. E, kral ayakta. Tamam abi ya. Biz burayı alırız bence ya. Görünmezlik kendi kendine aktif oldu. Kral olduğu yerde bir zıpladı. Bir daha zıpladı. Oğlum kral nasıl zıplıyor lan? Abi tertemiz bir üçlük buraya da atmış bulunuyoruz. Lan tekte kalacağımız savaştan bile üçlük alıyoruz abi. Tertemiz ya. Bence on numara. Bir de şey saldırısı atalım arkadaşlar. Buralardan bir saldırı attık. Sizlerle birlikte şuradan bir dereceli bir saldırı atalım. Bakalım buradan neler yapacağız. Buradaki düzenler zaten efsane. Şimdi şöyle bir düzen var. Düzen mükemmel abi. Şimdi buraya hemen kafadan bir şey atacağız abi. Nasıl bir şey yapalım? Şuradan kraliçeyi bıraktım. Kraliçe oraya bırak. Şuradan Bir şey söylemedim arkadaşlar. Farkındaysanız hiçbir şey söylemedim. Bir sessizlik hakim oldu. Neden? Çünkü abi istediğimi yapamıyorum. İstediğimi yapamıyorum. Neden olmuyor? Neden? Neden? Kaplumbağa deden. Bak Zeppelin içinde gördüm abi. Tamam mı? Zaten Zeppelin'e göre atıyorum. Zeppelin arada tost oldu. Şuradan klonları atalım bari, o alanı temizleyelim. Yapacak hiçbir şey yok. Abi burada var ya tek tek alırsak var ya büyük rezillik ya. Vallahi büyük rezillik. Tamam güzel ganimet alıyorsun da abi. Hava patlatıcısına karşı saldırıyoruz ya. Olacak o kadar. Şu ateş açara bir dondurma attım. Hiçbir kahraman kalmadı dededen hariç. Dede de zaten kendine ayrı yok. Adı üstünde dede. Muhammed Kamran kardeşim. Köyün güzelmiş. Hayırlı olsun. Tekte bıraktım bizi. yüzde yetmiş yedi ve tekte uzman saldırısında tekte kaldık. Hayırlısı olsun abi. Yapacak hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar, bunu da burada bitirelim. Zaten maksat klan savaşıydı. Klan savaşı videoları şey videosunu çekmekti. Size de bir saldırı göstereyim dedim. Yani video çok kısa olmasın diye on bir dakikalık bir videomuz oldu. Olsun be, beni izlediğiniz dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz arkadaşlar bir abone olun, bir like patlaması yaşatın bize. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.